İskenderun Eczane Teknisyenleri Dernek Başkanı Cemal Çelik ve yönetim kurulu üyeleri Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeni ilçe binasına hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdi. Yaşanan deprem sonrasında binaları ağır hasar alan M H P ilçe teşkilatı, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nin yan tarafında bulunan tarihi binayı ilçe teşkilat binası yaparak partililere buradan hizmet vermeye devam ediyor. Yeni parti binasını ziyaret eden İskenderun Eczane Teknisyenleri Derneği Başkanı'nı kapıda karşılayan Başkan Bozkurt, ziyarete gelen eczane teknisyenlerine binayı gezdirdi.
Atıl bir vaziyette. Sağ olsun bize.
Yeni binaya taşınmaları nedeniyle Eczane Teknisyenleri Dernek Başkanı Cemal Çelik, M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt'a Atatürk posteri hediye etti.
Başkan, teşekkür ettik.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok anlamlı bir hediye.
Kesinlikle. Evet.
He, sağ olun.
Sağ ol.
Yapılan ziyarette İskenderun'un gelişmesi ve kalkınması için tüm sivil toplum kuruluşlarının daha çok proje üretmesi ve fikir ortaya koyması gerektiğini dile getiren Başkan Cemal Çelik, İskenderun şehir merkezine acilen bir hastanenin yapılmasını istiyoruz. Bu konuda AK Parti Hatay Milletvekilimiz Abdülkadir Özel ile görüştük. Bu konuda bizlere ciddi destek veriyor. Hastanenin yapılması konusunda çalışmaların sürdüğünü belirtti dedi.
yirmi bir yirmi iki Ekim'de başkanım, e, federasyonumuza bağlı olan yedi tane ilin misafir olarak kabul ettik. Buradalardı. İbrahim Başkanım yanımızdaydı. Levent Başkan Yılmaz yanımızdaydı. Çok güzel bir toplantı oldu. İstişare ettik. Asrın felaketinde yaşanan bölgelerde zarar gören, e, meslektaşlarımızla ilgili konuları görüştük. E, her bölgede gerçekten bizim meslekte de sıkıntılar var. E, öncelikle bizim şu an, e, sektörümüzde en büyük sıkıntı, e, şehirdeki hastanenin yıkılması ve bir an önce onun yerine hastanenin kurulması. Oradaki eczacılarımız ve eczane teknisyenlerimiz çok zor durumdalar. E, bizzat Abdülkadir Özel Bey'le görüştüm. Sözünü verdi, e, ihaleye girildi, yapılacak dedi. Çünkü şehirde hastanesiz olmaz. Bir, e, kalp krizi geçirse bir vatandaş yetişene kadar maalesef. Onun için şehirde bir iki yüz yataklı yapacağız dedi. Sabırsızlıkla onu bekliyoruz. Gerçekten, e, teknisyen arkadaşlarımız çok mağdur, eczacılarımız çok mağdur.
M H P İlçe Başkanı Turan Bozkurt ise yapılan ziyaretten dolayı eczane teknisyenlerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten söylediğiniz gibi sivil toplum kuruluşlarının yapıcı düşüncelerini her zaman destekliyoruz dedi.
Bahsetmiş olduğunuz hastaneyle ilgili de e, sıkıntıları ben çok çok iyi biliyorum. Ben de aynı fikirdeyim, aynı düşüncedeyim. Şehirde, özellikle İskenderun'umuzda şehirde e, bir ihtiyacımız var mı? Var. Vekilimiz de söz verdiyse Abdülkadir Özel vekilimiz bunu yapar.
Evet.
Bunu yapacak gücü de var. E, her türlü bir şey de var, becerisi de, birikimi de var, deneyimi de var. İnşallah hükümetimiz onu da yapar. Her şeyi yapar. Çünkü bir asrın felaketi yaşadık, bir deprem yaşadık. Bu depremde hayatını kaybeden Hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sağlık diliyorum. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Hepimizin birer kaybı oldu. Büyük, çok büyük bir felaket yaşadık. Bunun altında kalkmak kolay değil. Ama dediğiniz gibi el ele verirsek, birlik olursak, kol kola verirsek, abi kardeş olursak bu sorunların üstesinden en kısa şekilde kalkar. Özellikle de İskenderun çok büyük iş adamlarımız var. Onların sayesinde daha hızlı kalkacağını ümit ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.